Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 17 Aralık Perşembe günü akşam 9 sularındayız. Dolar analizi videosuna başlıyoruz kısa vadeli olarak değerlendirmemizi yapmak için. Evet, dünkü özetlerimizi okuyacağız öncelikle. Dolarda düşüş trendi devam ediyor mu diye sormuştuk. 7.80 bölgesinin oldukça önemli olduğunu ve bu noktanın kırılmasıyla beraber düşüşlerin pivot bölgesi olduğu için o noktanın altına da bakın burada da 7.80 pivot yazmışız başlığa. Bu noktanın da kırılmasıyla beraber bakın videoda da gösteriyor. 7.75 çok önemliydi. Orası da bizim son noktamızdı. Şimdi oraya göstereceğim arkadaşlar. Sağlam destek olan noktamız neden 7.75'ti? Aslında bizim yayınlarımızı takip eden arkadaşlar bunu biliyordur. Şöyle bir üstten çizgi ve alttan da destek noktalarını birleştirdiğimizde bakın 7.75 bize oldukça önemli bir destekti. Ve ayrıca yanlış hatırlamıyorsam şuradan da Fibonacci desteğimizle çakışıyordu kabaca. Evet, buradan da şöyle hassas bir şekilde oturtursak 7.75 7.76 çok önemli değil. Hatta şunu da biraz daha düzgün çizersek tam 7.76 bölgesinden oluştuğunu görüyoruz. Ve burada artık üçgenin üzerine şurada bir kere çıkmaya çalıştık. Sonra burada bir müdahale geldi. Yani bu gerçekti. Bunu biz de size söylemiştik. Sonrasında da yukarı gitmeye çalıştı. Ama bir türlü yukarı doğru gidemedik arkadaşlar. Şurada ikili tepe oluştuktan sonra da artık yatay bir duruma 1, 2, 3 şu noktaya geldi ve burada da iki kere yukarı denedi. 3 kere de alt noktayı denedi ve bu sefer aşağı doğru kırılım gerçekleşti ve daha da alt noktalara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada bu şu an 7.69 seviyesinde gözüküyor. Gözüken o ki biraz daha aşağı gitme potansiyeli gözüküyor. Şimdi demin çizdiğimiz üçgen kadar eğer formasyon her zaman olacak diye bir şey yok ama teorisi işin budur arkadaşlar. Şu yükseklik kadar aşağı doğru gidersek bizi 7.45'ler bekliyor diye ben yaklaşık burada bir hafta 10 gün öncesinden sizlere bahsetmiştim. Şu an illa olacak diye bir şey yok. Bu belki 15-20 gün sonra olacak ama şu aşamada 7.45'lerin halen radarda olduğunu söylemek istiyorum. Ama benim beklentim arkadaşlar burada önemli bir destek var, olan bir nokta var. Yanlış hatırlamıyorsam 7.62'lerde. Ona bir yayından önce bakmıştım. Şöyle bir evet hareket yaparsak burada 7.62 civarına doğru bir düşüş olmasını ben bekliyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Zaten dünkü notlarda ne demiştik arkadaşlar? Onu bir tekrardan getirelim eğer silinmediyse. Onu söylemeyi unuttuk videonun başında. Dolar dün 7.84'ten düşüş trendi oluşturdu demiştik. Yani 2 gün öncesine bahsediyorum. 7.85 altında kaldıkça da Düşüş trendi devam eder diye konuşmuştum arkadaşlar. Destek 7.80, 7.75, 7.65, direnç 7.85, 7.91, 7.95 diye yazmıştık dünkü notlarda. Bugün de arkadaşlar 7.80 önemli pivot noktası kırıldıktan sonra sağlam desteğe gittik 7.75'e. Orası da kırıldı. Demek ki bir alt noktaya 7.65, o noktanın da 7.62, 7.65 bölgesinden geçtiğini düşünüyorum. Ben bu nokta ayrıca haftalık bazda da önemli bir desteğe karşılık geliyor diye düşünüyorum. 7.60 bölgesinde haftalık önemli bir destek bulunduğunu düşünüyorum. Ortalamalarla beraber çakışan bir noktada. Bakın şurada bir yeşil ortalama vardı. Yeşil ortalamanın üzerine çıkmak istedi. 1, 2, 3, 4. Yani bir aydır bu yeşil ortalamanın üzerine çıkamıyordu. Bu ay içerisinde 7.91'lerin üzerine çıksa da pardon bu hafta içerisinde 7.91 üzerine çıksa da yine başaramadı. Geçen hafta da aynı şekilde başaramadı. Ondan önce de yine başaramadı arkadaşlar. 4 hafta boyunca 7.90 7.95 aralığındaki bandın üzerine çıkamayınca şu an aşağı doğru geliyor. Mavi destek olan 7.71'de tutunmaya çalışıyor. Oradan da bir satış yemesiyle beraber şu an çok güçlü bir alım yok. Daha alt noktalarda bizi 7.62'ler beklediğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan düşüş trendi devam ediyor demiştik. Dolar sinyal tablomuzda da arkadaşlar onun bilgisini sizlere 7.84'ten düşüş olacak şekilde yine yatırım tavsiyesi olmadan sizlere verdikten sonra 7.84'ten teyitli olarak olacak olan düşüş 8.03'ten biz 7.69'lara kadar geldik ve hareket devam ediyor ve önceki sinyallerimiz de burada duruyor, yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktardığımız durumlar. Şimdi tekrardan analiz tarafına dönelim. Kısa bir değerlendirme yapıp yavaş yavaş bitireceğiz. Şu özeti siliyorum. Yeni özetimizi yapacağız bugün. 5 saatlik baza bakıyorum, acaba orada bir toparlanma var mı diye. Evet, orada şöyle bir görünüm var. Çok aşırı bir düşüş var arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir miktar 7.75'lere doğru bir toparlanma söz konusu olabilir. Orada da Fibonacci açısından değerlendirdiğimizde 7.75 civarına doğru bir hareket olması söz konusu olacak. Çünkü orası da bizim şu kırılımın geldiği nokta. Hadi 7.76 olsun. Yani 7.76'lara kadar yükselişler çok büyük bir ciddi manada yükseliş olmayabilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bizim de şunu söyleyeceğim. Birazdan ona geçeceğim. 5 saatliğe baktık. Dolara baktık. Günlük baza baktık. Bir de bakmamız gereken nokta arkadaşlar burada dolar endeksi. Dolar, sabah saatlerinde de Twitter'dan bir retweet yaptığım tweette yazıyordu. Dolar endeksi ciddi güç kaybediyor diye. Gerçekten bugün arkadaşlar çok ciddi bir düşüş oldu. 90 küsür seviyesinden şu an 89 en düşük 89.74'lere kadar düştük. Yani bu daha da alt noktalara 88 seviyelerine gidebilir diye daha önce konuşmuştuk bakın. Şurada bir ikili dip noktası var diye konuşmuştuk bakın. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aylık grafiğe baktığımızda Görüntü o. Daha da aşağı gider mi? Bunu ilerleyen aylarda göreceğiz. Aylık bazda zayıf, haftalık bazda zayıf demiştik hatırlıyorsanız. Günlük bazda da zayıf olduğunu, şu 90.5'ların üzerine çıkmadıkça da çok bir şey beklememek gerektiğini söylemiştik ve bugün de düşüşlerini derinleştirdi. Çok dip noktalara doğru gidiyor göstergeler arkadaşlar. Burada tabii biraz da tekniğin dışında bir hareket ediyor. Bu çok sert düşüşler olduğu için buradaki hareketler arkadaşlar oldukça sert. Evet, şimdi tekrardan dolar tarafına, Türk lirasına dönelim ve özetimizi yapalım. Arkadaşlar şöyle siyah yazı olsun, 20 olsun ve diyelim ki dolarda düşüş trendi 7.81 artık arkadaşlar. Dün 7.85 demiştik. 7.81 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Yani <laughs> düşüş trendi devam eder. Şimdi düşüş veya düşüş trendi devam eder deyince arkadaş zannediyor ki 7.70'ten daha da aşağı düşecek. Hayır, düşüş trendi demek eğilim olarak aşağı doğru gitmesi demektir. Yükseliş trendi veya düşüş trendi nedir? Bunu bir öğrenin. Bizi böyle saçma sapan yorum yapan arkadaşlar var. Onlara söylüyorum. %90-95 bunu yapmıyor biliyorum, sağ olun. Sizler bilgilisiniz bu konuda. Bazı kendini bilmez arkadaşlar daha teknik terimleri bilmeden eleştirmeye kalkıyor. Düşüş trendi, yükseliş trendi. Önce onu öğrenin. Şimdi burada dediğimiz gibi 7.81 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Destek bizim 7.62 artık yeni desteğimiz. Onun altında arkadaşlar 7.50 seviyesi var. Daha da altta eğer çok sert bir düşüş olursa şu an için uzak olsa da 7.45'ler var. Bugün için uzak bir görünümde. Direnç ise artık bize 7.75 direnç oldu. Onun bir üstünde 7.81'ler var. Daha da üstte arkadaşlar 7.85'ler var. Bu noktalar bize direnç oluşturacaktır diye ben düşünüyorum. Şunu da arkadaşlar şöyle birazcık alta atayım, daha güzel görünsün. Evet, özetimizi de bu şekilde yapmış olduk. Evet, şöyle kısaca bir dün Euro Türk Lirası tarafında düşüş trendine Euro Türk Lirası, evet, düşüş trendine girdik diye bahsetmiştim arkadaşlar, hatırlarsanız yatırım tavsiyesi olmadan. Bakın şöyle bir kanal çizmiştik. O kanalı da daha güzel göstermek için sizlere şöyle yaparsak, yani bu olmadı. Çok önemli değil. Çok önemli değil arkadaşlar. Yani illa şunu yaptıracak bana.
Evet, bunu yaparsak şöyle bir kama hareketinin yukarı doğru giden hareketin şurada 7.59 7.50'lerin altında kalmasıyla beraber düşüş tarafına geçebileceğinden bahsetmiştik ve bugün de daha da sert düşüşler gelmeye devam ediyor ve alt noktada 7.43 ve 7.35'ler destekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve Türk tekrardan USD TR'ye döndükten sonra arkadaşlar şöyle özetimizi koyup videoyu burada tamamlamak istiyorum. Yalnız arkadaşlar burada bizim için 7.80 önemli bir pivottu günlük bazda ama sadece günlük bazda değildi. Aylık bazda bizim için çok önemliydi. Bizim aylık yani uzun vade ve orta vade analizlerimizi takip eden arkadaşlar bilir. 7.80'in ne kadar önemli olduğunu sizlere aktarıyorduk. Bunun da sonuçları var uzun vadede ve haftalık bazda zaten bazı şeyleri size dile getirmiştik. Demin aylık bazda da bunun karşılığı olmaya başladı. Bunları da bu ay sonuna doğru zaten birazcık daha netleşecek. Birkaç hafta kaldı zaten. Ya da şöyle diyeyim size. Ayın 25'inden sonra zaten aylık bazdaki trend de kesinleşecek gibi gözüküyor. Oradaki durumda hafta sonu uzun vadelerde, uzun vadeli analizlerde ve orta vadeli analizlerde tartışmaya çalışacağız arkadaşlar zamanımız oldukça. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, beğenirseniz memnun oluruz. Hoşça kalın tekrardan.